Muhalefette yenilgi sonrası faturayı Kemal Kılıçdaroğlu'na kesen son parti H D P. Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, Kılıçdaroğlu'nu cesur olmamakla suçladı. Küçük partilere onlarca sandalye verilmesini eleştirdi. H D P yerel seçim içinde rest çekti.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu istifaya davet ediyoruz.
Çok ciddi bir eleştiri var. Neden kendi Cumhurbaşkanı adayınızı çıkarmadınız diye.
Seçim yenilgisinin ardından Yedili Koalisyon'da istifalara varan sert iç hesaplaşmalar yaşanırken başarısızlığın faturasını Kılıçdaroğlu'na kesenler kervanına H D P de eklendi.
Muhalefetin bu konuda sınıfta kaldığını, parti ayrımı gözetmeksizin söylüyorum. Ben Kılıçdaroğlu'nun yeterince cesurca savunamadığı görüşündeyim. Ürkeklikle, yani eleştirilme korkusuyla siyaset yapılmaz.
H D P'li Meral Danış Beştaş, Kılıçdaroğlu'nun küçük partilere dağıttığı koltukları hatırlattı, kendileri için ayrımcılık yapıldığı mesajını verdi.
Bizim zaten ittifakımız yoktu. Kılıçdaroğlu'na verelim dedik. Ya yüzde birlik, yüzde sıfır nokta beşlik partilere bakanlık verilirken bize karşı bu ayrımcılığı nasıl kabul ediyorsunuz? Vatandaş bizi eleştiriyor. Kürtlerin yoğun yaşadığı illere bakın. Kılıçdaroğlu rekor düzeyde oy alıyor. Kılıçdaroğlu Van'a gitse, eğer biz olmasak Van'da böyle bir karşılama olur mu? Hakkı teslim etmek meselesi var.
Beştaş, yerel seçimler için kendi adayımızı çıkarabiliriz resti çekti.
İstanbul'da, Ankara'da aday çıkarmadınız. Şimdi yerel seçime doğru giderken Yeşil Sol Parti buralarda aday çıkarabilir mi mesela?
Tabii ki çıkarabilir. Yani bu bizim en doğal hakkımız. Muazzam bir eleştiri var bize.
İYİ Parti kendilerine belediye başkanlığı verilmesi durumunda yerel seçimlerde C H P ile ittifak yapabileceklerini açıklamıştı. Şimdi de H D P Cumhurbaşkanlığı seçiminde kendilerine koltuk verilmemesini eleştirerek C H P'ye ittifak kapısını kapadı. Belli ki H D P'nin ittifak için şartı aynı İYİ Parti gibi. Karşılığında C H P'den belediye almak.